Merhaba arkadaşlar, bugün aşırı heyecanlandım. P K X D'ye yeni Cadılar Bayramı güncellemesi geldi ve hiçbir şeye bakmadık arkadaşlar. Yeni güncelleyip girdik şu an.
Arkadaşlar şu an yeni geldi güncelleme arkadaşlar ve şimdi oyuna giriyoruz.
Oyna. Umarım dolmamıştır.
Çok heyecanlıyım. Hiçbir şey diyemiyorum.
Evet, ben de.
Şimdi Halloween kıyafetlerini <laughs> giyiyormuşuz hemen. Evet.
Dı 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 dı. Dı dı dı.
<gasps> Bu ne?
Ne? iki bin yirmi bir Cadılar Bayramı. Aa, gülüyorlar. Arkadaşlar. Güneş. Ana. Bu ne?
Hikaye.
Çok güzel.
Miroş.
<laughs> Ödümü patladı.
Şimdi Miroşka beni davet et.
Tamam. Arkadaşlar Eylül davet edip geliyor. Arkadaşlar ilk oyuna girdiğimizde aynı serverdeymişiz. Şaka gibi. Gerçekten çok heyecanlandım. Hemen açarız. Cadılar Bayramı geri döndü.
Evet, çok iyi.
<laughs> En ürkünç etkinlik geri döndü.
En sevdiğim şeylerden biri.
Uç bakalım, uçan süpürgeler dört farklı çeşitle geri döndü. Böylece istediğin süpürgeyi seçebileceksin. Büyü sahnesinde sınırlı süreliğine test sürüşü yapabilir veya kalıcı olarak sahip olmak için alabilirsin.
<gasps> Ne? Kalıcı olarak mı?
<gasps> Yeni iksirler. Geçeceğim buraları.
Yeni X. Hayır Mira, iksirleri oku.
Büyülü iksirler. İksir, iksirlerle çok çılgınca büyülü numaralar ekledik. Olmaz, olmaz.
Bir sürü yeni iksir var ve farklı şeyler alıyor.
Hemen paramızı alıyoruz.
Tamam. Ve yeni bir pas gelmiş arkadaşlar.
Hemen bakmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şey var. Ay.
Evet. Yeni biletini
Şu anda geçirmeyeceğim. Başka bir açma pas videosu çekeriz bunun için. Çünkü bakamayacağım, çok heyecanlı. Aa, çantamızda bir şey var diyor. He.
Dur. Emin misin?
Arkadaşlar hemen.
<gasps> Hayır.
Oh my god.
Var cidden. Şemsiye, lollipop, en sevdiğim şeyleri.
Arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Oh my god.
Burada her şey ayrılmış. Satılma bölümünde her şey ayrılmış. Yeni paketler var arkadaşlar.
Dur ne? Eylül. Eylül. Burada en sonuncu pakette böyle şey satıyorlar.
Eski kıyafetler.
Hayır. Şuna bak. Başka şeyler de var.
Aa.
Arkadaşlar şaka gibi. <gasps> Eylül.
Burada da e, ev bölümü bilmem ne şeyleri. Arkadaşlar satılan şeyleri ayırmışlar.
Arkadaşlar şunlara bakın. Çok güzel ev eşyaları var. Şimdi e, bir şey bakacağım. Direkt şuradan bunu almak istiyorum. Almışken yani şey yapmışken.
Evet.
Yeni diyor Cadılar Bayramı şeyini. Şuradan aşırı güzel bir tarzım olacak galiba. En üstlere Cadılar Bayramı kıyafetim çıkmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar en üstleri e, Cadılar Bayramı kıyafetleri falan çıkmış. Ben Cadılar Bayramı olarak ım, balkabağı almak istiyorum. Balkabağı, balkabağı, balkabağı. Acaba eski şeyler geri dönmüş mü satışa?
Arkadaşlar aynen bakalım yeni kıyafetlere.
Ay en sevdiğim kıyafet geri dönmüş. Hepsini teker teker alacağım.
<gasps> Hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Bu videoda hemen alalım. Aa, bu bizde vardı. Heh.
Hepsini tek teker alacağım.
Satın al.
Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki hemen Halloween bitiyor.
Evet hepsini alıyoruz şu an teker teker.
Eşyalar gelmiş.
Evet. Tamam. Hepsini al, hepsini al. Arkadaşlar hepsini al. <laughs> Şu an hepsini satın alıyoruz ki sonra Halloween'deki hani eskiden pek fazla satın alamamıştık.
Eski Arkadaşlar Arkadaşlar eskiden Halloween'de biz çok şey alamamıştık.
Paramızı harcıyoruz de.
O yüzden ben çok üzülmüştüm.
<laughs>
Şimdi saçma şansıma hemen hepsini.
Run. Arkadaşlar şapkanın arkasından yıldız çıkıyor. Yalnız şapka bana çok tatlı duruldu.
Miraşka çok tatlı. Aa şapkalardan satın almadım ama.
<laughs> Çok tatlı.
Miraşka bunlar eski kıyafetler. Aa güzel de gelmiş saçlar. Ay ben bazı Halloween saçlarını alamamışım sanırım.
Hoş. Hepsini alacağız arkadaşlar, hepsini. Hepsini yapabildiğimiz kadar alacağız çünkü efsane tatlılar arkadaşlar.
Bruh.
Sonra bir daha sonuçta çıkmayacak.
Miraşko sen delirdin. Kesinlikle delirdin.
Görmeden alıyorum şu an.
Hepsi teker teker. Ama sende var mıydı ondan?
Hayır.
Aa sende yok muydu? Aa sende yok muydu ondan? Cidden mi Miraşko?
Arkadaşlar hepsini alıyoruz şu an. <laughs>
Eski Halloween hiçbir şey alamadım. Bu yüzden şu an kendi şansımı deneyerek hepsini almaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. Para harcıyoruz, para arkadaşlar yani.
Ne yapıyorsun?
Koş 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 koş. Hepsini satın al, hepsini hepsini.
Teker teker al Mira. Teker teker.
Hepsini alıyoruz hepsini, sonra tarz yapacağız. Evet.
Arkadaşlar ben cidden ben bunları unutmuştum ama Mira yeşil kostümü iyi ki almışsın çünkü çok güzel bir kıyafet.
One hour later.
Neden teker teker alıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Vallahi sıfır fikir. <gasps> Çok tatlı oldu.
O ne demek? Bak bu ne ya?
Kaydet.
Çok değişik olmuşsun. Yani değişik değil de rengarenk. Rengarenk. O bu ayakkabılar uydu cidden.
Cadılar Bayramı hayvanımızı çıkartmalıyız.
Kedini çıkar.
Eylüşko. Evet. Şunlara. Hmm, arkadaşlar kategoriye ayrılmış. Para satımları, sonra armor satımları ve ev sat e, satımı şeyleri, sonra hepsi böyle. Arkadaşlar yalnız çok güzel.
Evet.
Burada etkinlik bileti şey var.
Ben biraz sade kaldım ya biraz.
Şimdi etrafı gezmeye hazır mısın Eylül? Tarzını yap.
Hayır değilim Miroşko.
Çok heyecanlıyım.
One hour later.
Biliyorum ya ben
Ay İlişko çok tatlı olmuş.
Yukarılarda. Şunu.
Eli koş.
Koşuyorum Miroşko, şapkan nasıl?
Güzel. Ama sen neden benim şapkayı takmadın? <gasps> Yeni danslar tabii.
Miroşko dur.
Eylül yeni Cadılar Bayramı dansı. Hadi koş. Ama önce buna bakalım.
Bu ne?
Oh my god.
Go!
Oh, elendim, yere düştüm işte. Arkadaşlar şu an ben şiş...
Yere düş.
Oh my god. Aa.
Sesi çok komik.
Dur.
Peki bu şu yukarıdaki.
Arkadaşlar yeni şey. Ama İngilizce. Aa, hayır.
Miroşko.
Hayır, bence yeni saçlara bakalım, sonra parkur oynarız.
Evet Miroşko.
Oh my god. P K X D Cadılar Bayramı evrenine hoş geldin. Yılın en korkunç etkinliği. Bir sürü sürpriz seni bekliyor.
Evet.
Arkadaşlarınla yarışabilmen için uçan süpürgeler var. <gasps> Yoksa büyülü iksirlerimizden göz atmak ister misin? Deneyeceğin çeşitli her zamanki temel oldu. Ben özelliklerimizi
Miroşko zıplıyorum zıplıyorum. Gel bura, bu da neresi?
P K X D iki oynayacağım.
Zıplıyorum.
<gasps>
Süpürge satın alma yeri.
Eylül. Oh my god, burada şeyler var.
Evet. Miroşko gel.
<gasps> Bu ne? Bal kabağı yine. Eylül şuraya bakabilir miyiz? Çok merak ettim.
Evet.
<gasps> Yeni iksirler, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Önce bunu deneyeceğiz. Sonra işte teker teker.
Dur Mira dur. Heyecanlanma hemen.
Çok heyecanlıyım ama ne yapayım?
Kovalar bunlar.
Aa, balon var.
Evet. Brr.
Evet.
Bak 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 bak. Bir milyon tane şey gelmiş arkadaşlar.
Oh my god.
<gasps> Mira bence hepsini al.
Arkadaşlar hepsini alıyoruz. Durun.
Falan olmazsa olmaz arkadaşlar.
Asa var. En fazlasını alacağım.
Kazan var onu.
Bre.
Ben hepsini fazla almak istemiyorum arkadaşlar. Kazan mı? Ana elimin üstünde çeviriyor. Hayır çevirmiyorum. İçinden ahtapot kolu hareket ediyor. <gasps> Şimdi arkadaşlar ben çok merak ettiğim sihirli değneği alacağım. Durun.
Miroşko.
Bu ne? Yiyelim mi?
Bak Mira top bölümüne giriyor bütün hepsi.
He.
Bu değnek ne Mira?
Dur. Dur bekle ben de bakacağım. üç, iki, bir. O Eylül kalp yapıyor. Seninki.
Benimki çok daha.
Ha ha ha.
Miroşko süpürgelere bakalım mı? Ben kara kedi süpürgesini aldım.
Dı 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 dı. My love, my love, my love, my love, my love. Oh, oh, uçabiliyorsun. Hem de sonsuz uçuyorsun. Oh my god. Sonsuz. Oh my.
Hepsinden çok fazla alacağım.
İksir var.
İki tane iki tane.
Devlik iksirini aldım ben. Eylül sen de küçük iksiri al.
İkisinden de alıyorum.
O minik iksir mi?
Hayır, göreceksin.
Üç, iki, bir. Oha çok dev oldum.
Mira, merhaba.
Eylül hayvana dönüşmüş. Yarasa aslan oldun sen, ne oldun?
<laughs> Ben senin petinim.
Her yere ezi... Ver bakayım, gel bakayım sen eziyim. Arkadaşlar bunu Cadılar Bayramı'ndan sonraya saklayalım. Sonra bir sürü bir sürü şey alırız, saklarız da.
Aa, ben o zaman bir milyon tane alayım en iyisi. <laughs>
Akrabadabra, ay dur, Abrakadabra etiketi açıldı.
Abrakadabra.
iki bin yirmi bir Cadılar Bayramı etkinliğinde bir, bir iksir kullanıldı. Şimdi bütün iksirleri teker teker yapacağız. Eylül ben ne iksir, belki ne yazdığına bakmayacağız.
Minik.
İksirin özelliğine bakmayacağız. Ben mor aldım, sen başka bir renk al. Şimdi içiyorum. Bakalım ne iksiriymiş. Oo, büyüdün de bayağı büyüyormuşsun. Tamam, bu ne iksiri? Zombi oldu. Ay, şey oldum. Ya Eylül.
Ben mor iksirini içeceğim.
Eylül.
Mira.
Mor iksirini ben içtim.
O zaman ben içmeyeyim.
Bak şuna.
O zaman şimdi ben şimdi pembeyi içiyorum. Üç, iki, bir.
İki, bir. Bebeğim o bebeğim, yerim ben seni ya. Çok tatlı oldun. Minnacık
Aşkım yardım et bana.
Ya. Büyüyeceksin. Dur orada şimdi. Dur, büyüme anını göreceğiz. Üç, iki, bir. Hayır olmadı. Büyümedi. Ya gir, yürürken bir.
Çünkü süresi var. Mira.
Aa! Oo, koltuğa oturduğunda içine girdi.
Lan baklandı baklandı. <laughs>
<laughs> Aa, yeni pozlar mı var? Dur.
Yeni pozlar.
Durun. Yeni pozları alamıyorum ben. Durun. <laughs> Tamam. Hepsini al, hepsini al, hepsini.
Hepsini.
Yeni pozlar.
Zombi pozunu aldım.
Ben de aldım.
Yeni danslar var Mira.
Ne?
Brr brr brr.
Hepsini al arkadaşlar. <laughs> Hepsini alın. Şimdi hemen bir sürü var.
Brr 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 brr.
Bundan sonraki bu bunu satın aldıktan sonra acaba Cadılar Bayramı'nda kalacak mı? Yani Cadılar Bayramı... Uf. Arkadaşlar acaba bu pozları aldıktan sonra Cadılar Bayramı bitince kalacak mı?
Kalacak.
Ay.
Size bir şey demeliyim.
<gasps> Ya.
Bütün iksirleri bir milyon tane iksir alın çünkü Cadılar bitin, bayram bitince bıraklanabilirsiniz.
Çok yaşa.
Hmm.
Yeni saçlar gelmemiş.
Birkaç tane gelmiş bence.
Hayır gelmemiş eski saçlar.
What?
Şu yüzlere bakalım bari. Yeni yüz de gelmemiş.
Ama eski izler gelmiş.
Gelmemiş. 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 Oh. Arkadaşlar.
Ben pişman olmuşum. Bır.
Ben bir saç almayacağım ya.
Saçıma ne oldu?
Saçına ne oldu? Eylül saçını düzelt. Rengini boya o zaman.
Heh.
He.
Gel.
Eylül ben bebeğin olabilir miyim?
Brr.
<gasps> Zombi.
Ben şarkı söylemeye başladım. Bır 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 bır.
Şimdi minik iksirimizi içelim. Ay çok tatlı oldu.
<laughs> Çok Çok komiksin.
Ay, Annişkom olun biriniz. Annişko. Annişkom olun. Annişkom yok. Gel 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 gel.
Ya.
Ay. Çok fazla zıplıyorum. Annişkom yok. Annişkom.
Delirme.
Aa, büyüyorum. Dev oldum. <laughs>
Dev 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 dev. Her şeyin bir sonu vardır.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi. Dedin. Aa. Oo. Bir de vampir pozu var.
Deli. Şarkısı değişmiş nedense.
Aa!
<laughs>
Give me your heart.
Yeniden.
Arkadaşlar süpürgenize binin çünkü çok uzun yollara gidiyoruz. Koşun. Çok uzun yollara git. Oo! Evet, zıplarsan çok güzel oluyor.
Bilmiyor muydun?
Evet. Evet. Çok güzel.
Evet artık kesinlikle süpürgeleri almaya değermiş.
Şimdi şu. Evet. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Yarışa gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu yapacağız ve başlayalım.
Evet. Go!
Evet.
Kendi evet düştüm. Arkadaşlar evet arkadaşlar. <laughs> Nubi Elişko yere düşer.
Eylül düştü.
<laughs> Nubi.
Evet.
Evet Miroşko. Miroşko Surviving. Birinci bölüm. Miroşko Surviving.
Tu tu tu.
Miroşko Survival.
Hayır.
Ne oldu?
Yere düştüm. Neyse arkadaşlar. Şimdilik video çok uzun oldu.
Evet.
Yani biz e, videoyu bu kadar yapacağız. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bye. Bye.